Muhammed Yurdugür. Yoruldum anne, yoruldum. Oğlun hiç olmadığı kadar çaresiz artık. Dorian. Yaşamak bir orman gibi kardeşçesine. Özlem Epşen. Masaüstümü beğendiniz mi? Özlem Epşen. Bedri Bey, öncelikle merhaba. Benim şöyle bir çalışmam var, burnumu sildiğim. Kaç paraya okutabilirim bunu? Özgür. Birine can vermek Allah'a mahsustur arkadaşlar. Candy Crush resmen şirk koşuyor. Bu gaflet uykusundan ne zaman uyanacaksınız? Tarja Vuorinen. Sizi artık ailemle tanıştırmanın zamanı geldi. Başkan Beyrut. Kahretsin, babam Facebook'u keşfetti. Elveda sigara ile verilmiş pozlar. Elveda foto altı sohbetlerim. Kariyerim bitti. Elveda. Ferit Falkner. Şu an ofiste olanlar fav. Kimler ülkemize hizmet için vergi veriyor bilelim. Zakkumcu Ziya. ARV ben yatıyorum. Beni hep böyle gülerken hatırlayın, değil mi? Bahar Kılınç. Ben gülerken düşündürtmem. Gülerken güldürürüm. Karşımdaki gülmeme güler yani. Çünkü komik gülerim. Güzel bir şey değil ama öyle işte. Sibel Punk. Güneş gözlüğü takınca hemen hakkımdaki iddialara yanıt vermekten kaçınasım gelir. Ahmet Hüsrev Maroğlu. Şemsiye taşıyan erkekler görüyorum. Bu nasıl bir rezalet? Erkeğin şemsiye ile ilişkisi gözüne giren şemsiyelerden kaçmakla sınırlı olmalı. Bilal Kalender. Sen omzuna kelebek dövmesi yaptırırsın ama düğününde eline kına yakılır. Oğulcan A. Fakir kendi crush'ı. SO Aşırı Özlem. Arkadaşlar habersiz çekmiş. Ahmet Azofeifa. Adeta bir Dali eseri. Sürreal bir kolye. Sarp Apak. Geleceğe umutla bakıyorum. Mert Yıldırım. Kızımın adını su koyacağım. Fatura geldikçe döverim artık. Frigid Power. Ne çektim be esprisi yapacak olsam Türk erkeğine seslenirdim. Ama tarzım değil.